Hepinize merhaba arkadaşlar. Megathehall kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun süredir kanalımızda oyun videoları çekmiyoruz. Oyun videolarını çekmememizin amacı mikrofon arızası vermemiz. 2-3 tane mikrofonum var. 2-3 tane mikrofonum var. Bu mikrofonların hepsinde sıkıntı var arkadaşlar. Cızırtı falan geliyor. Parazitli böyle. Bunların gidermek için ilk baş şeyden sandım. Ses kartından sandım. Ses kartı satın aldım. 2-3 tane ses kartı satın aldım. Onlardan değil. Ondan sonra büyük ihtimal kablolarında sıkıntı var. Bir tane BM800 kondansatör mikrofonumuz var. Onun da büyük ihtimal kablosunda sıkıntı var. En sonunda ucuz yollu bir mikrofon almayı düşündüm ve bir tane ufak yaka mikrofon aldım. Hatta uygun fiyatlı bir mikrofon aldım. Ama bu kaliteli mikrofonlardan bir kutu açılışını yapalım. Hepsiburada.com'dan aldık. Aldığımız bu ürün arkadaşlar bayağı bir geç geldi. Hepsiburada PTT Kargo ile gönderen bir satıcıydı. PTT Kargo bayağı bir geç geliyor. Bayağı bir geç geliyor. O yüzden pek... Gerçi çoğu kargolar geç geliyor ama şöyle Bismillah deyip açılışına başlıyoruz. Yaklaşık 120 TL civarı bir fiyatı var. Evet, şöyle PTT Kargo Aras bandı, Aras kargo bandı ve içinden bir tane fatura. Evet, boya by-m1 DSLR yaka mikrofonu seti diyor. Bu mikrofon röportaj yapmak için de kullanılabilir. Toplamda 125 TL diyor. Bunu kenara koyalım. Bunu kenara koyalım. Bunu kenara koyalım ve şunu açalım. İnşallah bilgisayara da güzel kullanılıyordur. Evet. Zarar görmesin diye kutu şöyle bir Aras kargo bandıyla bir şey koymuş. Kolye koymuş. İyi bir şey. Yani kutuya ve cihaza gelen zararları engellemesi için güzel bir düşünülmüş. Böyle şeyleri seviyoruz. Evet, böyle ambalajın da şöyle orijinal ambalajı gibi. Şurada zaten Kayalar yazıyor. Kayalar elektronik bilgisayar mikrofon distribütörü. Boya mikrofon tek Türkiye distribütörü diyor. Yani orijinal olduğunu söylüyor ve firma buraya kendine bir şey yapmış. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Firma buraya kendine bir sticker gibi bir şey yapıştırmış. Şimdi bunu açacağım. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Boya M1 diyor. Şurada da bir böyle seri numarası, barkodu falan var.
For smartphone diyor. Yani akıllı telefonlar. Camcorders yani kayıt yapmak ve DSLR ses kaydı. PC ETC diyor. Yani bu bilgisayarlık ve DSLR makinelerde de kullanılabiliyor diyor. Vesaire vesaire. Şunu açalım. Şuradan megathehall kanalında bu tür açılış videolarımız çok yok arkadaşlar. Genelde HK kanalına yüklüyorum böyle açılış videolarını. Birçok orada videolarımız var. Genelde AliExpress'ten ürünler alıyordum. O kanala da abone olursanız o kanalı da büyütmeye devam edelim. Abone sayımız daha az. Evet, sticker'ı şöyle açıyorum. Sticker'ı şöyle açtım. Şöyle açtık. Evet. Şöyle taşıma çantasında böyle güzel bir kumaş mı, deri mi, böyle parlak değişik bir şey var. Şu şekil büzmeli bir taşıma kılıfı çok güzel. İçinde bir tane hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu. Okumadığımız için hatta yabancı dil, İngilizce, Türkçe yok galiba. Bunu da koyduk. Burada da sanırım garanti belgesi mi? Yok. Garanti politikası falan filan diyor ve hiçbir şey dolu değil. Hiçbir yazılar dolu değil garanti belgesinde. Ama aldığımız adamın garantisi var herhalde. Diyor ya abi garantisi benim. Büyük ihtimal öyle bir şey var. Kablosu çok uzun. Evet, bir tane şöyle bir şey çıktı. Bu bozulmaması için uzun süre durunca sıkıntı çıkmasın diye böyle bir kimyasal madde koyuyorlar. Evet. Şöyle boşalttık. Arkadaşlar şu girişi ses kartlarına falan takabilmek için şöyle değişik bir ucu var. Konvertörü var. Şöyle boşaltalım. Bir adet gördüğünüz gibi süngeri var. Bu süngerler satılıyor, böyle değişik tüylü müylüler de var. Bu patlak sesleri almak için böyle. Şöyle takalım. Konvertörü böyle. Böyle takabilirsiniz. Büyük yerlere ses kartlarına vesaire takmak için. Ama niye takılmıyor? Heh, takıldı. Biraz sert arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Konvertörü burada. Bir tane yaka switch'i, böyle zımbırtısı. Bunu da şöyle mi yapıyoruz? Buna ne takacağız? Şuraya takacağız.
Şuraya galiba arkadaşlar, şuraya. Şöyle takıyoruz. Şurada şöyle. Evet, şuradaki zımbırtı. Evet, böyle yaylı. Yaylı bir tane zımbırtı var, böyle switch. Ve arkadaşlar şu pil. Bu pilin bir adı vardı. LP44 mü? Tam hatırlamıyorum. Öyle bir pil. Bunu saatçilerde falan buluruz herhalde. Bunu saatçilerde falan bulabiliriz belki, bilmiyorum ama bu lazım olacak. Bundan yedek almamız lazım. İnternette de böyle paket halinde satılıyor böyle 7'li, 8'li, 5'li, 6'lı neyse. Bunlardan alıp şu poşetine koymak lazım bence. Yedek bulunsun. Onun haricinde şimdi ben bunun sadece açılışını yaptım. Bak burada da şey var arkadaşlar. Burada böyle şey var. Askı aparatı gibi bir şey diyebilirim. Şuradan çeviriyoruz. Şu şekilde. Ve pilimizi buraya koyuyoruz. Bu ne? Ha, pili söküp almak için böyle bir şey yapmışlar. Kumaş yapmışlar. Pili çıkartırken yardımcı oluyor. Çekiyorsunuz, pili atıyor. Şimdi ben bunu DSLR'de kullanırken pilli kullanıyorsunuz. Onu biliyorum. Fakat bunu normal bilgisayarda kullanırken pile gerek var mı onu bilmiyorum. Onu araştıracağım, deneyeceğim, öğreneceğim. Ses kaydı bakın burada ne diyor? Off smartphone. Yani kamerada bir yukarı çıkartıyoruz. Smart akıllı telefonda aşağı burada bir switch var. Kırmızı bir yer var. Yukarı aşağı oynuyor. Yeşil oldu mu kamera, kırmızı oldu mu akıllı telefon diyor. Tam bilmiyorum, bunları araştırmam lazım. Bu Shift Delete kanalında da böyle incelemesini gördüm. Orada arkadaşlar test yapıyor. Kameraya bağlamıştı galiba ya telefona bağlamıştı. Ses kalitesini çok beğendim. Güzel yani. Bir videoda ses kalitesi güzel değilse izlenme sayısı fazla almaz. Örnek veriyorum, şu an şöyle kameranın mikrofonundan kaydediyorum. Bunu kullansam belki daha kaliteli bir ses kaydı yapabilirim şu anda. Onun haricinde dediğim gibi ben bunları oyun videosu vesaire, tanıtım vesaire çekmek için aldım. Diğer BM800'ü falan da kablosunda hata olduğunu düşünüyorum. Kablosunu değiştireceğim inşallah. Onu alırsam onun da kablo videosunun açılışını çekerim. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Paketlenmesi güzel. Tek dezavantajı geç gelmesi.
Deneyeceğiz, kullanacağız. Şu pilden sipariş vermem lazım veya şeyciye gitmem lazım. Saat, akıllı telefon tamircileri saat işler falan oluyor. Onlar da olma ihtimali yüksek. Saat pili gibi bir şey böyle gördüğünüz gibi veya internetten yine satın alabilirsiniz. Videomuz bugünlük bu kadar. Bu ürünün kargo açılışıyla sizlerleydik. Boya BM1'di galiba. Mikrofon seti DSLR yaka mikrofonu diye geçiyor. BYM1 Bursa, Yozgat, Manisa 1. Bunun kodu arkadaşlar. Şöyle bir paketi var. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Diğer dediğim gibi megathehall kanalı bu kanal. HK kanalımız var. Bir de janti mikrofon kanalımız var. Janti mikrofon kanalında da röportaj yapıyoruz ama bu koronavirüs ve bazı sebeplerden dolayı uzun süredir röportaj videolarımız yok. Ama yeni videolar da gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu yine bu aldığım Hepsiburada linkini videonun altına bırakacağım. Ürünün ben aldığım zamanki fiyatıyla sizin alacağınız zamanki fiyatı farklı olabilir. Zamanla yükselip düşebilir ürünün fiyatı. Onu düşünürsünüz. Yani diğer ürünler de aynı şekilde. Eğer böyle bir tanıtım videosu izlerseniz ürünün videosundaki fiyat aynı olmayabilir. Neyse, dediğim gibi Hepsiburada'nın linkini koyacağım aşağı. Diğer kanalımız HK kanalı ve Janti Mikrofon'a da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.